Şimdi Trabzonspor'daki son gelişmeleri Ali Kemal Yazıcı ile birlikte konuşacağız. Ali Kemal abi, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Evet, Trabzonspor şampiyonluğunu kutlamaya devam ediyor. Dün çok güzel görüntüler vardı Yeni Kapı'da. Bununla birlikte yarın da çok önemli bir karşılaşmaya çıkacak Bordo Mavili ekip. Kayserispor'la ikinci karşılaşmaya, final karşılaşmasına çıkacak, belki de final öncesindeki karşılaşmaya. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun ve Trabzonspor'daki son gelişmeleri ve eksikleri senden dinleyelim.
Şimdi Trabzonspor bilindiği gibi son oynanan Hatayspor karşılaşmasında teknik direktör Abdullah Avcı yarın akşam oynayacak yarı final rövanş maçı için rotasyona gitmişti. Ama daha sonra da bilindiği gibi önemli oyuncuları sahaya sürmüştü. Trabzonspor aslında Hatayspor maçında kafasının büyük bir bölümü yarın akşam Kayseri'de oynayacak 1-0'ın rövanşındaydı. Çünkü finali ve Süper Kupayı hedefleyen bir Trabzonspor var. Evet, bugün 16.30'da Trabzonspor Kayseri'ye gitti. Kısmet olursa yarın sabahta bu maç için biz gideceğiz. Trabzonspor'da eksik yok. Moraller yerinde. Öyle iki haftadır şampiyonluktan sonra iki haftadır kilitlenilen Kayserispor maçı da yarın akşam Trabzonspor'un önemli bir göstergesi olacak. Bu nedenle Trabzonspor belki de bu sezon içerisinde en önemli maçlarından birine çıkmış olacak. Yani ligde oynamış olduğu final nitelikli maçlardan sonra 1-0 sonrasında bu sezon Kayserispor karşısında Trabzonspor çok zorlanmış. Ligde 2-0 geriye düştüğü maçı 3-2 kazanmış. Burada ilk ayağını yarı final maçında da 1-0 skor elde etmişti. Bu nedenle yarın akşam Trabzonspor pas oyunu ve savunma güvenliğini ön planda tutacağı bir karşılaşmaya çıkacak.
Peki şimdi kupa töreniyle ilgili soru işaretini de seninle konuşalım. Trabzonspor bununla alakalı bir talepte bulundu. Saha zemininden kaynaklı olarak bu maçı, Altay maçını Urfa'da oynamak istediğini söyledi. Ve bununla birlikte Trabzonspor kupasını da yine bir gün sonrasında Trabzon'da almak istediğini ifade etti. Neler söylemek istersin? Federasyondan nasıl bir karar çıkmasını bekliyorsun?
Şimdi şöyle bir şey. Urfa'da oynama şansı yok. Niye yok? Alt kategoride olduğu için öncelikle Passolig girişi ve VAR sistemi yok Urfa'da. Yani onun da zaman alacağından yola çıkarsak bir olasılıkla yarın federasyon bunu karara bağlayacak. Büyük bir olasılıkla bu maçta İstanbul'da oynayacak. Altay maçı senin de söylediğin gibi Trabzonspor maçı cumartesi günü oynayacak. Maç sonrası Trabzon'a dönüp Pazar günü Akyazı Stadı'nda kupa teslim töreni yapılacak. O nedenle yani Trabzonspor, Urfa, Erzurum gündeme geldi. Orada da yok. Urfa'da da yok. Yani Passolig sistemiyle o organizasyona tabii ki tamamıyla teknolojiye dayalı bir sistem. Artı VAR sistemi bu kadar kısa sürede ve bir maçlığına kurulamayacağı için, maliyeti yüksek olduğu için Trabzonspor Bursa'yı da, Federasyon Bursa'da gündeme getirdi. Ankara'yı da gündeme getirdi ama sonra aldığım bilgiye göre büyük bir olasılıkla bu maçta İstanbul'da oynanacak. Ondan sonra bilindiği gibi sezonun son maçında Trabzonspor yine İstanbul'da Başakşehir maçı oynayacak. Kupada finale kalması halinde 22'sinde Başakşehir maçını İstanbul'da oynadıktan sonra 26'sında kupa finallerine çıkacak. Yani yaklaşık bir ay Trabzonspor İstanbul'da görücüye çıkacak diyebiliriz.
Peki şimdi sahanın zemininden bahsettik. Sahanın zemininin bozulduğu ifade ediliyor. Bununla alakalı Trabzonspor Kulübü nasıl bir plan içerisinde olacak? Çünkü Trabzonspor ülkemizi Avrupa Kupalarında temsil edecek bundan sonraki sezon. Bu anlamda saha zemini çok çok önemli. Galiba bir bakım çalışması yapılacak gibi gözüküyor.
Şimdi saha dediği gibi saha zemini de şu anda olumsuz ama reklam panolarından tutun o elektronik sistemen, VAR sisteminin görüntü traforuna kadar ne kadar teknolojiyle ilgili argümanlar varsa hepsi tahribata uğramış. Tabii ki o insanların sahaya girmesi halindeki o noktada yani kesici alet olmamasına rağmen ben de gittim gördüm. Fileler nasıl kesilmiş, o çimler 10 yıllık bir zeminin çimi nasıl sökülmüş gerçekten ilginç bir şey ama bugün Futbol Federasyonu yetkilileri sizler geldiler. Bu hafta ve sonraki hafta yani yaklaşık bir 15-20 günlük süreçte bu yama çim dediğimiz sistemle bu çimi halledecekler ki bir 10-15 günde kök salması mümkünmüş. Özellikle aldığım bilgi doğrultusunda şeylere başlandı zaten. Bu reklam panoları falan, silah içindeki reklam panolarının değiştirilmesine başlanmış. Bunlar tabii başlı başına bir çalışma gerektiriyor ama Şampiyonlar Ligi'ne kadar bu
Şimdi şampiyonluk geldi. Bundan sonraki süreç aslında en önemli konu. Çünkü başarının ardından neler yaptığınız çok daha kıymetli oluyor. Trabzonspor'da şimdi bir kadro planlaması yapılacak ve bugün gelen haberlere bakılırsa bazı oyunculara teklifler olduğu yönünde ve Ahmetcan Kaplan bu senenin çıkış yapan oyuncusu, Lille kulübünün kendisini istediği, hatta bu transferin bitme aşamasına geldiği ifade ediliyor. Bu konularla ilgili de senden bilgi almak istiyoruz.
Şimdi Ahmet Can'la ilgili doğru. Lille kulübünün ama Lille kulübünün direkt bir başvurusu yok. Yusuf Yazıcı'nın transferinde bu görüşmeleri yapan Paris'te, yani Fransa'nın başkenti Paris'teki menajerlik bürosu bu tür oyuncuların transferlerinde Fransız kulüplerine öncülük yapıyor belli bir kar oranıyla. Bu menajerlik sistemi Ahmet Can için Trabzonspor'la görüşmek için bir talepte bulundu ama henüz bu yüz yüze bir görüşme olmadı. Sadece bir talep olduğunu biliyoruz ki büyük bir olasılıkla bu görüşmeler Başakşehir Spor maçından sonra masaya oturularak yapılacak ve Ahmet Can'ın çok ciddi anlamda bir teklif var ama şu anda Trabzonspor'da Ahmet Can'ın transferle ilgili resmi bir görüşme yok. Ama bu menajerlik şirketi Lille'in birinci sırada olması koşuluyla bir görüşme talebinde bulundu.
Peki son sorum olsun. Trabzonspor şampiyonluğun ardından bir de maddi geliri elde etmek için ve bunu daha da arttırmak için önemli bir kampanya düzenliyor. Kupa antına destek oluyor eski Trabzonspor başkanları, yöneticileri. Bu anlamda nasıl bir beklenti içerisinde kulüp? Çünkü çok yoğun bir ilgi var.
Evet, yoğun bilgi var. Bugün edinilen bilgiye kadar 40 milyon gibi bir rakama ulaşılmış. Yani 3 kişi ismi yazdıran şirketler var, şirket ismi yazdıran var, bireysel yazdıranlar var. Bu doğrultuda 40 bin lira gibi bir rakama ulaşılmış ki bunun devam edeceğini düşünüyorum. Tabii bu tabana taraftar bazında ilgilendiren bir konu değil çünkü çok gerçekten ciddi rakamlar bu. Tabii ki Trabzonspor şimdi biliyorsunuz <clears throat> Türkiye'deki en büyük sıkıntı ve bugün hala tartışılan Galatasaray'ın UEFA Kupası şampiyonluğunu satamaması nedeniyle ekonomik krize girdiği şeklinde. Ve Ahmet Ağaoğlu yani transfer yaptığı futbolcuya bile forma satan bir kulüp başkanının bu şampiyonluğu çok daha sağlıklı, çok daha fazla alacağını düşünüyorum. Transfer piyasası noktasında da Trabzonspor'un ekonomik olarak elinin güçlü olması lazım. Yani Uğurcan, Abdülkadir Ömür, Dorukhan, hatta Edin Visca, Bakasetas gibi isimlere ciddi teklifler var. Ama bu isimleri hesapladığınız zaman doğal olarak şu anda takımın Edgar Lille'in sakatlığından sonra stoperlere ihtiyacı olduğu noktada giden oyuncuların yerini de Şampiyonlar Ligi için doldurmak zorundalar. Bu dengeleri tabii ki iyi kurmak zorunda Trabzonspor. İşte bu nedenle sadece futbolcu satışıyla elde edilecek gelir hem borcu azaltmak hem de transferleri yapmaya yeterli olmayacağı için Trabzonspor zannediyorum ki kupanın dışında da farklı ürün satışları noktasında şimdi şampiyonluk formaları piyasaya çıktı. Daha sonra aksesuarlar piyasaya çıkacak. Çeşitli illerde organizasyonlar, hatta yurt dışındaki bazı merkezlerde yani Paris, Londra, Münih gibi merkezlerde Trabzonspor geceleri yapılması planlanıyor. Gelir amaçlı. Bunlar da zannediyorum Trabzonspor'a çok ciddi anlamda gelir getirecektir.
Peki, çok teşekkür ederiz Ali Kemal Yazıcı aktardığın bilgiler için.
İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Evet, Ali Kemal Yazici Trabzonspor'daki son gelişmeleri ve bundan sonraki planları anlattı. Bakalım Bordo Mavili ekipte bundan sonraki dönemde neler yaşanacak. Fenerbahçe'ye geçiş yapalım.